Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzun konusu internetten para kazanmak mümkün mü ve hangi yollarla para kazanabiliriz olacak. İlk sorunun cevabı evet, mümkün. Yani internetten para kazanabilirsiniz ve zaten bildiğiniz gibi dijital bir çağdayız, internet çağındayız ve internetin aslında popüler olduğu dönemlerdeyiz. Ve internetten para kazanılıyor. İnternetten farklı yollarla para kazanabilirsiniz. Tabii şimdi şöyle bir şey var. İnternetten para kazanma dediğimizde bazı kişiler oturduğun yerde nasıl para kazanabilirsiniz diyor. Oturduğun yerden para kazanmak aslında tamam, evde çalışıyorsun. Bir internet, bir bilgisayara yeterli olabiliyor ama yani hiçbir şey yapmadan da para kazanmıyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. İşte bunun örneklerini vermek gerekirse işte dropshipping, Affiliate Marketing, Amazon F B A, bir takım freelancer işler. Yani hepsinde bir şeyler yapıyorsunuz zaten. Yani hiçbir şey yapmadan zaten para kazanmıyorsunuz. Ama hiçbir şey yapmadan şöyle olabiliyor. İşte bir takım iş modellerinde sistemi otomatiğe bağlayabiliyorsunuz. Tabii sistemi otomatiğe bağla-, bağlayana kadar yine de dört beş kat normal bir işten dört beş kat daha fazla çalışıyorsunuz. Diyelim ki normal bir iş işte dokuz beş, dokuz altı, sekiz sekiz, sekiz beş e, iş saatleriyle olan bir işi ben kastettim. Yani normal bir şekilde işte aylık gidiyorsunuz, çalışıyorsunuz. E, çalıştıktan sonra da e, aylık maaşınızı alıyorsunuz. E, tabii burada günlük çalışıyorsunuz veya e, devamlı olarak sürekli çalışıyorsunuz ama e, bu iş modellerinde e, başlarda işte dört beş kat fazla çalışıp daha sonra sistemi otomatiğe bağlayabiliyorsunuz. İşte önemli kısım da şu, dört beş kat fazla ve dört beş kat fazla çalıştığınız zaman yani anlık olarak veya kısa bir sürede para kazanamayabilirsiniz. İşte bu noktada yüzde doksanlık, yüzde doksan beşlik kesim pes ediyor ve devam etmiyorlar. Normal bir işte hayatlarına geri dönüyorlar. Ama önemli olan diğer yüzde beşlik, yüzde onluk kısım sabırla devam ediyor. Başlarda para kazanmasa bile e, sabırla iş modelini sürdürüyor ve daha sonra para kazanabiliyor. Bir de para kazanma dediğimizde yani başlarda işte bin dolar, beş bin dolar, on bin dolar bunu beklemeyin arkadaşlar. Yani ilk başta işte bir dolar bile kazansanız bu sizin için büyük bir e, başarıdır. Çünkü internetten bir dolar kazandınız. Yani internette çalışarak bir dolar kazandınız. Yani büyük bir şeyler bunlar. E, çoğu arkadaşımız şöyle düşünebilir. Yok ben e, işte beş bin dolar arıyordum, on bin dolar arıyordum. Arkadaş kimse size boşu boşuna para vermek istemez.
Yani, e, affiliate marketing'de bile, e, birilerinin ürünlerini para-, pazarlamalısınız ki karşılığını alasınız veya dropshipping'de güzel bir pazarlamayla, e, ürünü satıp tedarikçiden gönderiyorsunuz. İşte Amazon F B A'de yine müşterinin karşısına güzel bir ürün çıkarıyorsunuz veya freelancer olarak işte tek freelancer siz değilsiniz. Sizin gibi birçok freelancer var ve onlar arasında rekabettesiniz. Yani işi kapmanız gerekiyor. Veya mini işlerde işte, e, Microworker, Clickworkers gibi sitelerde yine, e, işleri, e, verilen görevleri yapmanız gerekiyor. Yani kimse size boşu boşuna para vermez. Yaptığınız bir işin karşılığında veriyorlar. Ama bunlar arasında da iş modelleri arasında da işte, e, kolay, orta ve daha zorlu, e, noktalar var. Bunu da göze almalısınız arkadaşlar. İşte, e, affiliate marketing'i, e, işte ClickBank, e, da zaten popüler bir site ve burada, e, birçok işte affiliate siteleri var ve, e, ürünlerini pazarlamanız karşılığında size komisyon veriyor. İşte yüzdelik de olur, net komisyon da olur. İşte diyor ki benim şu ürünümü sat, yüzde on al veya şu, e, işte herhangi bir ürün olur sat, karşılığında direkt net beş dolar kazan. Yani affiliate modeli bu şekilde. Biraz önce de söylediğim gibi işi otomatiğe bağlayana kadar çok çalışmanız gerekecek arkadaşlar. İşte bir diğer iş modeli, e, Amazon'u biliyorsunuz. Bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Amazon'da, e, dropshipping ve F B A yapabiliyorsunuz. E, dropshipping, e, kendi ürününüz, stoğunuz olmadan da, e, başka birinin ürününü Amazon'da listeleyerek satıyorsunuz ve satıldıktan sonra direkt tedarikçinizden müşterinize kargoluyorsunuz. E, dropshipping iş modeli budur. E, Amazon F B A'de ürünleri, e, kendinize özel ürünleri hazırlatıp Amazon deposuna gönderiyorsunuz ve depoda, e, diğer tüm işlemleri Amazon kendisi üstleniyor ve, e, ürünü satıl-, satılsa bile Amazon kendisi müşterinize kargoluyor. Bir de merchant kısmı var arkadaşlar. F B M. Zaten dropshipping F B M olarak da anlayabilirsiniz. Yani F B M normalde kendi evinizden kargoladığınız bir ürün olur. Ama siz dropshipping yaptığınız için kendinizin ürünü yok. Bu yüzden tedarikçinizden, e, müşterinize kargoluyorsunuz ve burada da işte dropshipping iş modeli oluşmuş oluyor arkadaşlar. Yine de F B M, F B M'e dahildir. Çünkü zaten, e, Amazon direkt dropshipping, e, olarak geçmez. F B M olarak geçer. Sonra işte Fiverr'da birçok, e, işler yapabilirsiniz. Tek Fiverr değil tabii ki de birçok, e, işte freelance siteleri var. İşte Upwork olur, başka bir site olur. İşte logo tasarlayabilirsiniz, web tasarım yapabilirsiniz, seslendirme, e, yapabilirsiniz. Yani becerilerinizi burada sergileyebilirsiniz. Bakın burada da işte grafik tasarım, dijital pazarlama vesaire. Yani yok yok çok şey var. E, bu da f-, freelancerlık yapabiliyorsunuz. Bir diğer iş modeli Clickworker veya, e, Microworker olur. İşte, e, bu iş modelleriyle verilen görevleri tamamlıyorsunuz. E, burada küçük mini görevler ama karşılığında da zaten e, daha az para alıyorsunuz. Ama yine de e, ek gelir sağlayabilirsiniz. Ama diğer iş modellerinde güzel paralar kazanabilirsiniz. Bunun için de e, çalışmanız gerekiyor, emek vermeniz gerekiyor ve sabretmeniz gerekiyor. E, işte yüzde beş, yüzde onluk e, kesim olmak için e, çok çalışmanız gerekiyor, emek vermeniz gerekiyor ve sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. E, bu videomuzda işte internetten para kazanmak mümkün mü sorusunun cevabı evet, kazanabilirsiniz. Hatta güzel noktalara gelebilirsiniz. E, diğeri de işte e, para kazanma yollarını bildiniz. Zaten kanalımızda bunlarla e, ilgili e, değişik videolar paylaşıyoruz. E, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. E, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuz da buraya kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.